Şimdi Feyza bir soru sordu. Dedi ki strese bağlı dedi, ellerim uyuşuyor bazen dedi. Ellerim neden uyuşur? Yani stres, kortizol hormonu, adrenal medulladan o epinefrin, norepinefrin salgılanması bizim aslında duygu durumumuzu da etkiliyor. Yani sen duygu durum olarak daha hassas oluyorsun. Hissetmemen gereken şeyleri daha hisseder hale geliyorsun.
Nasıl yani?
Yani aslında biraz somatizasyon yapıyorsun. Yani biraz senin duygusal hissiyatın artıyor. Niye ellerin uyuşsun yani?
Ama uyuşuyor.
Neresi uyuşuyor?
Ben bunu hissediyorum. Karıncalanıyor böyle. Gerçekten yani o dediğinizle alakası yok. Ve bazen böyle böyle seyiriyor. Onu hissediyorum ama çok stresli olduğum zamanlarda oluyor. Yani sürekli olan bir şey değil.
Ya o kadınları yani bir
Bunu yaşayan mutlaka vardır ve ben bunu ortopediste sorduğumda evet bakın hastanız gibi gerçekten oluyor yani.
Stres sıkışması var elinde. Gittim doktora. Beyin cerrahına gönderdi ortopedi.
şey, Russian Rus bizim Büşra'da hiç öyle şeyler var.
<laughs>
Niye parmak uçları uyuşsun ki? Hayır ver dikiş ver dikelim.